Cueva Los Angeles trajedisi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının otuz Mayıs'ında Cueva Los Angeles trajedisi yaşandı. Francis Reyes, deneyimli bir ulusal mağara kurtarma komisyonu rehberiydi. on yedi kişilik bir gruba Porto Rico'daki Cueva Los Angeles mağarasına liderlik ediyordu. Bu kişiler arasında Elba Vasquez Gonzalez de vardı. Grup öğleden hemen sonra mağaraya girdi ve başlangıçta güvenli gibi görünen bir dere geçidini takip etti. Ancak ilerledikçe Reyes derenin akışının güçlendiğini fark etti. Grup, uzak dağlarda şiddetli yağmur yağdığını ve bu yağmurun mağaraya su taşıdığını bilmiyordu. Tehlikeyi hisseden Reyes, su seviyesi yükselmeye başladığı için grubu daha yüksek bir zemine yönlendirmeye karar verdi. Hafif akıntı tehlikeli bir akıma dönüşmüştü ve panik başladı. Reyes herkese yukarıya çıkan dik, kayalık bir yamacı tırmanmalarını söyledi. Reyes ve Vasquez en sonda kalmıştı. Yamaca yaklaştıklarında Vasquez kaygan zeminde dengesini kaybetti ve düştü. Akıntı onu hızla aşağıya sürükledi. Başını mağara duvarına çarptı ve bilincini kaybetti. Reyes hemen tehlikeli suya atladı. Akıntıya karşı mücadele ederek Vasquez'e ulaştı. Bir koluyla onu tutarken diğer eliyle kayalara tutundu. Güçlü akıntıya karşı zorlanarak Vasquez'le birlikte yamaca geri döndü. Vasquez hala bilinçsizdi. Yokuşun dibine ulaştığında Reyes neredeyse hareket edecek hali kalmamıştı. Son gücünü kullanarak Vasquez'i yukarı kaldırdı ve grup onu yukarıdaki kuru zemine çekip kurtardı. Reyes yukarıya tırmanmaya çalışırken geçitten dev bir dalga geçti. Dalgayla birlikte Reyes kayalara tutunduğu yeri kaybetti. Bu sırada bilinci yerine gelen Vasquez ona doğru uzandı. Parmak uçları kısa süreliğine birbirine dokundu. Ama akıntı Reyes'i yakalanamayacak kadar uzağa sürükledi. Diğer rehberler grubu mağaranın daha yüksek ve kuru bir bölümüne götürdü. Hep birlikte orada beklediler. Yaşadıklarını anlamaya çalışırken Vasquez gruptan ayrı oturmuş ağlıyordu. Kurtarma ekipleri şafak vakti ulaştı ancak yüksek su seviyesiyle mücadele etmek zorunda kaldılar. Saatler sonra gruba ulaşıp onları kurtardılar. Yaralarına rağmen Vasquez yardımsız yürümekte ısrar etti. Vasquez hastaneye götürüldü ve durumunun iyi olduğu anlaşıldı. Ne yazık ki Reyes'in cansız bedeni daha sonra mağaranın aşağılarında bulundu. Roaring River Mağarası. iki bin yirmi iki yılının on dört Ekim günü bir grup mağara dalgıcı Missouri'deki Roaring River mağarasının sualtı geçitlerini keşfetmek üzere geldi. Bu mağarada dalış yapmak zordu çünkü sualtı geçitleri dik şekilde aşağıya iniyordu ve özel dalış becerileri ile ekipman gerektiriyordu. Ekip üyeleri belirli görevler aldı. İki dalgıç mağaranın en derin noktalarına gidecekti. yirmi yedi yaşındaki dalgıç Eric Hahn başka bir dalgıçla, ona Marty diyelim, birlikte yüzeyin yüz otuz fit ve yüz doksan fit altına yedek hava tankları yerleştirecekti. Bu tanklar acil bir durumda kullanılmak üzere ekstra hava sağlıyordu. Hahn, Rebreather adı verilen özel bir solunum cihazı kullanıyordu. Bu cihaz, karbondioksiti filtreleyip oksijen ekleyerek solunan gazı tekrar kullanılabilir hale getiriyor.
Böylece dalgıçların su altında daha uzun kalmasına olanak tanıyordu. Saat on bir on ikide Han suya girdi ve kılavuz ipi takip ederek dalmaya başladı. Derinlere indikçe ortam soğuyor ve kararıyordu. Yolunu yalnızca dalış lambaları aydınlatıyordu. on iki dakika sonra Han yüz doksan fit derinliğe ulaştı. Burada kısa süreliğine başka bir dalgıçla karşılaştı. Bu dalgıç, Han'ın gayet iyi göründüğünü, hiçbir sorun belirtisi göstermediğini söyledi. Ancak sadece bir dakika sonra bir şeyler ters gitti. Han aniden Marty'ye çarptı ve hızla yukarı yüzmeye başladı. Bu derinlikte çok tehlikeliydi. Marty bunun acil bir durum olduğunu anladı ve Han'a yardım etmek için peşinden gitti. yüz altmış beş fit derinlikte Han kayalık tavana çarptı. Solunum ekipmanıyla mücadele ediyordu. Durum daha da kötüleşti. Han ağızlığını çıkardı ancak valfini kapatmadı ve bu da sistemine su dolmasına neden oldu. Bu durum, derin dalışta fazla oksijen solunması sonucu ortaya çıkan oksijen zehirlenmesinin belirtileriyle uyuşuyordu. Marty hem kasılmalar geçiren Han'ı hem de acil durum ağızlığını kontrol etmeye çalıştı. Ancak sonunda birlikte iki yüz dört fit derinliğe doğru battılar. Mağara tabanındaki çamur karıştı ve su hızla bulanıklaştı. Görüş tamamen kaybolduğunda Marty, kurtarma girişimini sürdürmenin çok tehlikeli olduğuna karar verdi. Kılavuz ipi göremiyordu, yorulmuştu ve kendi hava kaynağı azalıyordu. Bu sırada bir başka dalgıç yardım getirmek için yüzeye çıkmıştı. Marty kurtarma girişiminden vazgeçip yukarı çıkmaya başladı ve güvenlik duraklaması sırasında başka bir ekip üyesiyle karşılaştı. Bu dalgıç Han'a yardım etmeye çalıştı ama aynı sorunlarla karşılaştı. Bulanık su güvenlik ipinden uzaktı ve bu derinlikte oksijen tüpleri donabilirdi. Han suya girdikten sadece yirmi üç dakika sonra Marty onsuz geri dönerken görüldü. Yüzeydeki ekip lideri tüm dalgıçlara güvenlik duraklamalarını tamamlayıp güvenli şekilde çıkmalarını söyledi ve başka kurtarma girişimlerini durdurdu. Kurtarma çalışmaları saat on altıda başladı. Han'ın suya girişinden yaklaşık beş saat sonra Missouri Karayolu Devriyesi dalış ekibi mağaraya ulaştığında Han'ın cesedini yaklaşık iki yüz fit derinlikte buldu. Yapılan incelemede Han'ın ana ağızlığı açık ve ağzının dışında bulunuyordu. Yedek ağızlık ağzındaydı fakat küçük bir hava sızıntısı vardı. Tüpünde hala hava olduğu görüldü. Yani solunum gazı bitmemişti. Mağara dalışı uzmanları Han'ın bu derinlikte soluyabileceği gazları yanlış hesapladığını belirledi. Ana solunum gazı o derinlikte güvenli dalış için yeterli helyum içermiyordu. Bu da azot narkozuna girme riskini artırmıştı. Ayrıca Han yüz doksan fit derinlikte sistemine manuel olarak fazla oksijen ekliyordu. Bu derinlikte oksijenin çok az bir fazlası bile zehirli seviyelere ulaşabiliyor ve muhtemelen yaşanan oksijen zehirlenmesinin nedeni de bu olmuştu. Dudu Mağarası Faciası. iki bin on dokuz yılında iki İtalyan dalgıç Carlo Basso ve Carlo Barbieri, Dominik Cumhuriyeti'ndeki ünlü El Dudu Mağarası sistemini keşfetmek üzere yola çıktı. Bu sualtı mağarası, labirent benzeri geçitleri ve birçok dalgıcı cezbeden güzel manzarasıyla bilinir.
Ancak ne Basso ne de Barbieri mağara dalışı için uygun eğitime sahipti. Sadece normal açık su dalışı tecrübeleri vardı. Saat on bir elli civarında suya girdiler. Başlarda dalışları sorunsuz ilerledi ve mağaranın derinliklerine doğru yüzdüler. Ancak ilerledikçe mağara daha karanlık ve dar hale geldi. Ardından kritik bir hata yaptılar. Ana kılavuz ipi bırakıp yan bir geçide girdiler. Bu yan yollar daha tehlikeli olduğu için ana hattan ayrıdır. Bu dar alanda ilerlerken mağara zemininden ince tortuları kaldırdılar. Berrak su hızla bulanıklaştı ve hiçbir şey göremez oldular. Işıkları sadece etrafta yüzen kirli parçacıklardan yansıyarak işe yaramaz hale geldi. Durum daha da kötüleşti çünkü ana kılavuz ipini kaybetmişlerdi. Attıkları her adım daha fazla tortu kaldırıyor ve yönlerini daha da şaşırıyorlardı. Su o kadar bulanıktı ki el işaretleriyle bile iletişim kuramaz hale geldiler. Her panik nefesi hava kaynaklarını daha hızlı tüketmelerine neden oldu. Durum ölümcül hale geldiğinde Basso'nun ön hava tüpü mağara ipine dolandı. Kurtulmaya çalışırken ip koptu ve onları çıkışa götürecek tek güvenilir yolu da kaybetmiş oldular. Artık bilinmeyen bir geçitte kapana kısılmışlardı ve hava kaynakları tükenmek üzereydi. Dalgıçlar öğleden sonraya kadar geri dönmeyince karada bekleyenler endişelenmeye başladı. Dominik Cumhuriyeti Mağaracılık Derneği çağrıldı ve deneyimli iki dalgıç Philip Lehman ve Angel Compra aramaya başladı. Kurtarıcılar kısa sürede bulanık suyla karşılaştı. Bu bir sorun olduğunun ilk işaretiydi. Ardından dar ve kirli bir yan geçide uzanan kopmuş bir kılavuz ipi buldular. Su o kadar bulanıktı ki ilerleyebilmek için yollarını elleriyle yoklamak zorunda kaldılar. Saatler süren aramalardan sonra kayıp dalgıçları bulamadan geri dönmek zorunda kaldılar. Arama ertesi gün devam etti. on iki Şubat'ta Basso ve Barbieri mağaraya girdikten üç gün sonra kurtarıcılar Carlo Barbieri'nin cesedini dar bir yan geçitte buldu. Geçit o kadar dardı ki kurtarma dalgıçları bile oraya ulaşmakta zorlandı. Ekipmanları düzgün çalışıyordu. Bu da muhtemelen havası tükendiği ya da boğulduğu anlamına geliyordu. Geçit çok dar olduğu için cesedi çıkaramadılar ve orada bırakmaya karar verdiler. yirmi bir Şubat'a kadar, yani neredeyse iki haftalık aramanın ardından yerel ekip aramayı sonlandırdı. Risk çok büyüktü ve Basso'nun hayatta olma ihtimali kalmamıştı. Bunun üzerine mağara kurtarmasında uzman olan iki Amerikalı dalgıç Ed Sorensen ve Mike Young yardım için çağrıldı. Endişeli yerel yetkililerden izin aldıktan sonra Sorensen ve Young'ın görevlerini tamamlamak için sekiz günleri vardı. Özel ekipmanlar, dar alanlar için bir kemer ve dört noktalı bir sabitleme sistemi kullanarak Barbieri'nin bulunduğu dar geçide dikkatlice ilerlediler. Sonunda ertesi gün Barbieri'nin bulunduğu yerin ötesinde Carlo Basso'nun cesedini buldular. Her iki ceset de sonunda çıkarıldı.
Deep Sink iki faciası. bin dokuz yüz doksan yılının on bir Mayıs günü Florida'nın Hernando County bölgesinde yirmi beş yaşındaki Michael Spears ve otuz dört yaşındaki dalış partneri Daniel, Florida'daki en tehlikeli sualtı mağara sistemlerinden biri olan Deep Sink ikiye dalış yapmak üzere hazırlıklarını tamamladı. Michael sadece beş ay önce mağara dalışı sertifikasını almıştı ve o zamana kadar yetmiş beş mağara dalışı gerçekleştirmişti. Ancak Daniel'in on yıldan fazla deneyimi vardı. Son günlerdeki yağmurlar nedeniyle görüş mesafesi düşmüştü ama bu onları durdurmadı. Ekipmanlarını kontrol ettikten sonra suya girdiler. Dar girişten dikkatlice geçerek ana mağaraya ulaştılar. Junction Room denilen bölgeye geldiklerinde su çok bulanıktı ve ışıklarıyla yalnızca birkaç adım öteyi görebiliyorlardı. Yön bulmak için kullanılan kılavuz ipe güvenerek ilerlediler. Upper Circuit Line bölgesine geldiklerinde su biraz daha berraklaşmıştı. Ekipmanlarını ayarlayıp tamam işareti verdikten sonra daha derinlere inmeye başladılar. Yaklaşık iki yüz feet derinliği geçtiklerinde nefes almak zorlaştı. Çünkü sıkışmış hava akciğerde daha ağır hissediliyordu. Bu derinlikte dalgıçlar düşünme ve tepki verme yetilerini yavaşlatan azot narkozu yaşayabilirler. Dalışın yarısında Daniel bir sorun fark etti. Michael kılavuz ipin altına doğru kaymıştı. Önce yalnızca birkaç adım aşağıdaydı ama sonra daha da hızlı inmeye başladı. Hareketleri tuhaftı. Zaten yaklaşık iki yüz elli fit derinlikteydiler ve tekrar bulanık sudan geçmeleri gereken Junction Room'a yaklaşmışlardı. Junction Room'a ulaştıklarında görüş sıfıra düştü. Michael kılavuz ipe ulaşmaya çalıştı ama iki kez ıskaladı. Paniğe kapıldı, yönünü şaşırdı ve çıkışa doğru değil, mağaranın daha derinlerine yüzdü. Daniel onu hemen kaybetti. Michael hayatta kalmaya çalışıyordu. Gördüğü bir ip parçasını kılavuz ip sanarak peşinden gitti ama farkında olmadan Downstream Ballroom adlı izole bir odaya yöneldi. Derinlik arttıkça nefes alması zorlaştı, karbondioksit seviyesi arttı, görüşü kararmaya başladı. Bu, derinliğe bağlı bilinç kaybının başlangıcıydı. Batmaya başladı ve dip noktasına ulaşamadan bilincini kaybetti. Bu sırada Daniel, dekompresyon hastalığını önlemek için gereken güvenlik duraklamalarını yaptı. otuz feet'teki durakta Michael'a baktı ama göremedi. Yüzeye ulaştığında başka dalgıçlar da gelmişti. Hemen mağaraya geri dönüp kılavuz ipi takip ederek Junction Room'a ulaştılar ama Michael'ı bulamadılar. Ertesi sabah yetenekli mağara dalgıçlarından oluşan bir ekip kurtarma operasyonuna başladı. Kılavuz ipi takip ederek dikkatlice Lower Circuit bölgesine girdiler. Bulanıklık yaratmamak için yavaş hareket ettiler. Saatler süren arama sonucunda iki yüz kırk bir feet derinlikte Michael'ı yüzüstü yatarken buldular. Regülatörü ağzındaydı, maskesi yerindeydi, oksijen tankı ise yarı doluydu. Arama operasyonu yedi saat sürdü. Ekibin Michael'ın cansız bedenini yüzeye çıkarabilmesi oldukça zordu. Uzmanlar azot narkozu ve karbondioksit birikiminin derinlik kaynaklı bilinç kaybını tetiklediğini, bunun da Michael'ın ölümüne yol açtığını belirledi. Weeki Wachee Springs faciası.
otuz bir Mart iki bin on iki tarihinde Florida'daki Weeki Wachee Springs'te yirmi dokuz yaşındaki deneyimli dalgıç Marson Kay, Karst sualtı araştırma ekibiyle birlikte parkın sualtı mağaralarını keşfetmek ve haritalamak üzere çalışıyordu. Ekip, dalış ekipmanlarını kontrol ettikten sonra suya girdi ve kılavuz ipi takip ederek ilerlemeye başladı. Karanlık suda birlikte hareket ederek yüz feet'in yaklaşık otuz metre üzerindeki derinliklerde mağarayı incelediler. Kanda fazla azot birikmemesi için sabit bir hızda yüzdüler. Görevlerini tamamladıktan sonra yüzeye çıkmaya başladılar. Kay, kılavuz ipin yakınında kalıyordu. Ancak saat on altı otuz civarında mağara çıkışına yaklaştıkları sırada bir şey oldu. Kay aniden kılavuz ipten ayrıldı ve kaya içindeki dar bir çatlağa doğru yüzdü. Bu alan o kadar dardı ki yan taraflarında tüp taşıyan dalgıçların geçmesi bile neredeyse imkansızdı. Hareketleri hızlandı ve garipleşti. Diğer dalgıçlar bu durumu fark edip dalış lambalarıyla işaret vererek onu durdurmaya çalıştı. Kay tepki vermeyince dokunarak uyarmayı denediler ama Kay yine tepki göstermedi. Aksine vücudunu bükerek dar çatlağa daha da derinlere ilerledi. Yakınlardaki güvenlik dalgıçları da bu noktada ona müdahale edemedi. Kay, sıkışık alanın içine doğru sıkışarak ilerlemeye devam etti. Yaklaşık beş dakika sonra dalgıçlar onun ağızlık regülatörünün ağzında olmadığını fark etti. Hemen yardım çağrıldı. Fakat çatlağın darlığı nedeniyle Kay'a ulaşmak çok zordu. Bir kurtarma dalgıcı nihayet Kay'a ulaştığında artık çok geçti. Cevap vermiyordu. Tüplerinde hala bolca hava vardı, ekipmanı düzgün çalışıyordu ama o bilincini kaybedip sıkıştığı dar alanda boğularak hayatını kaybetmişti. Kay'ın bedeni saat on yediden hemen önce yüzeye çıkarıldı. Kaza sonrası Karst ekibi, Kay'ın kendi isteğiyle kılavuz ipten ayrılıp çatlağa girmediğini açıkladı. Beyin damarlarında hava kabarcığı oluştuğunu, bunun da çok hızlı yükselmeden kaynaklandığını ve dalgıcın kafasını karıştırarak bilinç bulanıklığına yol açtığını belirttiler. Paradise Springs Faciası. yirmi iki Eylül bin dokuz yüz doksan altıda Florida'nın Paradise Springs bölgesinde iki arkadaş Jake Miller ve Lisa Carter bir sualtı mağarasına dalış yapmaya karar verdiler. Her ikisi de açık su dalışını biliyordu ancak mağara dalışı eğitimi almadıkları gibi daha da kötüsü geri dönmek için bir güvenlik ipi getirmemişlerdi. Mağaraya girdiler ve altmış fit derinliğe indiklerinde ilerledikçe suyu görmek için fenerlerini açtılar. Jake öncü olarak ilerledi, Lisa ise onu takip etti. Derinleştikçe geçit daha da daralmaya başladı. yüz kırk sekiz fit derinliğe kadar ilerlediler, planladıklarından daha derine gitmişlerdi ama devam ettiler. Aniden Jake mağara zemininden kazara toprak kaldırarak suyu bulandırdı ve saniyeler içinde hiçbir şey göremez hale geldiler. Lisa Jake'i yakalamaya çalıştı ama bulanık suda onu bulamadı. Jake kaybolduğunu fark etti ve göremediği için paniklemeye başladı. Hızla nefes alıp vermeye devam etti. Bu da havasını hızlıca tükenmesine neden oldu. Çıkış yolu ararken elini taşlara uzattı. Bir dar yarık buldu ve oradan geçmeye çalıştı.
Ancak hava tankı ve kayışları sıkışıp kaldı. Hareket edemedi, göremedi ve karanlıkta tamamen kayboldu. Bu sırada Lisa sudaki hareketi fark etti. Mağaranın çökebileceğini düşündü. Bu yüzden hızla yüzeye doğru yüzmeye karar verdi. Güvenliğe ulaştıktan sonra hemen yardım çağırdı. Mağarada Jake hayatta kalmaya çalışıyordu. Göğsü taşa dayanmış, omuzları ise yarığa sıkışmıştı ve havası bitmek üzereydi. Kayışlarını çıkarmak için çaresizce çalıştı ve sonunda tankından kurtuldu. Artık sıkışmış değildi ama havası tükenmişti ve karanlık, bulanık suda ışığı yoktu. Jake taştan uzaklaşarak yüzeye çıkmaya çalıştı. Kurtarma dalgıçları bir saat içinde mağaraya ulaştı ve bulanık suda arama yaptılar. Mağaranın ilk raporlarda olduğu gibi çökmediğini gördüler. Jake'in cesedini yarıkta buldular ama artık sıkışmış değildi. Soruşturmacılar, Jake'in tankını ve kayışlarını çıkararak kendini serbest bırakıp yüzeye çıkmaya çalıştığını fark ettiler. Yüzeye çıkarken ciğerlerindeki hava genişledi ve muhtemelen kanında baloncuklar oluştu. Bu da onun bilincini kaybetmesine yol açtı. Kurtuluşa ulaşamadan önce bayıldı. Cesedi yüz kırk dört fit derinlikte suyun içinde yüzüyordu. Lisa hayatta kaldı ve daha sonra riskleri ciddiye almadıklarını itiraf etti. Bu yaşananlar sualtı mağaralarının ne kadar büyüleyici ama bir o kadar da ölümcül olabileceğini bir kez daha gösterdi. Eğitim, tecrübe ve hazırlık hayati önem taşır. Unutmayın, doğa asla hafife alınmamalı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Ama lütfen derinlere dalmadan önce iki kez düşünün.